Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Ben okula gidiyorum. Sabah sekizde okulda olmam gerekiyordu. Şu an saat yedi elli beş. Yetişirim gibi yani. Çok az kaldı zaten. Yurda geldim. Üstümü değiştireceğim. Sonra direkt spora. Şimdi geldim. Saat üç buçuk. Ee, saat dört buçukta çıkmam gerekiyor çünkü pilates dersim var beşte. E, aletli pilatese başladım. Bugün ilk dersim olacak. Sonrasında bugün bilgiyle ders çalışacağız. Bayağı yoruldum ya, bilmiyorum. Şu andan yoruldum ve günün yarısındayız henüz. Ee, bakalım. Neyse, verimli bir gün oluyor en azından. Derste ehti yani. Çok da güzel değildi. Bu arada ders var yine. Bir tane daha ders var. Ama kalmadım çünkü hocanın ne zaman geleceği belli değil. O yüzden beklemek istemedim. Öyle ben şimdi hemen bir şey atıştırayım. Daha sonra üstümü değiştireyim. Sonra çıkalım. Şimdi dersten çıktık. Serap da burada. Görünüyor musun? Tam aynen şöyle gözüküyor. Ee, güzel bir dersti bence ya. Çok iyi geldi vallahi, iyi hissettim. Yani ilk derse göre iyi olduğunu söyledi hoca. O yüzden mutluyum bu durumla. Bu arada salonu şimdi size göstereceğim. Çanakkale'de olan varsa bilmiyorum. Bence hoca çok tatlı. Yer de güzel. Butik bir yer zaten. Küçük yani, bayağı iki kişilik sadece. Onun dışında keyifliydi. İlk kez aletli pilates yaptım. Ben çok keyif aldım. Ee, Serap da güzel bir grup arkadaşı. <laughs> Gayet iyiydik bence yani ilke göre.
Manzarası da çok güzel.
Aynen, manzarası çok güzel. Öyle yani. Şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Çıkacağız. Bir dahaki dersimiz de cuma günü. Yine zaten çekeceğim gelişmeleri, size aktaracağım.
Ay bence iyi de ben bilmiyorum. Hemen pampa. Bugün kahvaltı yapıyorum.
Bu daha hafif ve daha şey böyle fresh.
Olmasa yapmam. Evet evet, bu et olduğu için bence.
Ama onun sosu da güzelmiş.
Bir gece öncesinden koyuyorum. Yulaflı böyle şeyli yapıyorum. Ya da gidiyorum haşlanmış yumurta. Ya da toplamı ikiye
Gelmeyecekler bak.
Evet arkadaşlar, günaydınlar ve selamlar. Ee, saat on iki. on iki mi? Bakalım. on ikiyi dokuz geçiyor. Ben yeni uykudan uyandım. Aslında şöyle oldu. Ben sabah uyandım. Saat altı buçukta, altı, hayır, yedide uyandım. yedide uyandım. Daha sonra okula gittim. İmza attım. Bugünkü dersler iptal oldu. Neden olduğunu bilmiyorum yani. Genel öğleden sonra bütün dersler iptal oldu. Ondan sonra e, yedide gittim. yedide uyandım. sekizde gittim. Sonra imza attım. Vizite katıldım. Sonra dediler ki bitti, hani gidebilirsin. Sonra saat sekiz buçuk gibi işim bitti. Ee, git geldim ben de yurda yani. Daha sonra dokuz buçuk gibi de uyudum. Öyle. Şimdi benim yarın yine sınavım var. Yani size hep böyle denk geliyor, anlamadım. Yarın ara sınav var ama bu önemli. Bu yüzde yirmi etkiliyor. Ee, çok az çalıştım buna da. Şimdi de kahve yapacağım. Ondan sonra etüte gidiyoruz. Çünkü orada ders çalışamayacağım büyük ihtimalle. Kalırsam dikkatim dağılacak. O yüzden etüte gitme kararı aldım. Öyle haber vereyim dedim yani. Bugün yurtta bir gün geçecek. Ee, o zaman ben ders çalışmaya gideyim. Yine görüşürüz. Evet, ben şimdi birazcık e, slide çalıştım. Birazcık da soru baktım. E, şimdi duşa gireceğim artık yani çünkü yapacak bir şeyim kalmadı. Zaten saat on. Bugün biraz şey geçti ya. Biraz boş geçti. Ben sonrasında uyuduğum için büyük ihtimalle çok anlamadım yani nasıl olduğunu. Biraz ders çalıştım ama çok acayip de çalıştım söylenemez. Öyle yarın göreceğiz sınavda nasıl olacağını. Sabah ders var. Derse gireceğim. Sonra herhalde dokuzdaydı ders. sekiz buçuk, dokuz buçuk gibi bir şey. Sonra bir de sınav var. Şimdi o zaman ben size iyi geceler diliyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Dua edin sınavın güzel geçmesi için. Çünkü bu birazcık önemli ve ben o kadar çok çalışmadım. Okuldan geldim. Sınavdan çıktım. Ee, çekmeyi unuttum sınavda ya. Daha doğrusu direkt sınava girdik ve sonra çıktık zaten. Çok uzun sürmedi yani. Ee, sınav güzel geçti. Ondan sonra yüksek bekliyorum yani. Sonra geldim ve direkt yatağa girdim ve dizi izlemeye başladım. Ya ben dün Outer Banks'in beşinci sezonuna başladım. Pardon, dördüncü sezonuna başladım. Ve çok heyecanlı gidiyor zaten her sezon olduğu gibi. O yüzden bir an önce bitirmek istiyorum. beşinci bölüme geldim işte. Ee, iyi gidiyor. Yani heyecanlı gidiyor. Şu anda iki bölüm izledim. iki saattir yatıyorum işte burada. Ama artık bırakacağım. Şimdi yemeğe gideceğim. Çünkü bayağı acıktım. En son sabah kahvaltı yapmıştım. Kahvaltıdan beri bir şey yemedim.
Ee, sonra yemeğe giderim. Ders çalışacağım bugün. Sonrasında da bir bölüm daha belki dizi izleyebilirim.
Ya canım sekreterlerin işi çok rahat ya. Dosya dolduruyorlar falan. Ben bu ortamda doldururum.
Ben a- anons yapan adam olmak istiyorum.
<laughs> Çok iyi bir ortam bu arada.
Hastaneye
Ya da telefonda <laughs> telefonları açanlar da çok iyi oluyor.
on yedi Adana Bursa.
Onlar da olabilir.
Ay yok ya, çok sıkıcı.
sekiz, sekiz oluyor. İki tanesini iyi dolduralım.
Yedi buçuk oldu, on beş oldu, otuz, otuz beş. Tamam, haberleşiriz. Yarın yirmi altısı. Eklediğin
Spordan çıktık. Çekmeyi unuttum. Üstümü falan giyindim. Aşırı yorucuydu ama çok güzeldi. Çok keyif aldım. Şimdi de çıkacağız. Öyle bugün çok oradan oraya koşuşturmalı bir gün oldu yani. Ama hala iyiyim. Spor daha da iyi geldi bence.
Bir tanesi.
Arkadaşlar ben geldim. Ama yani bugün, ben bugün bittim. O kadar yoruldum ki. Kaç saattir yani altı buçukta uyandım ben. Şu anda saat altı buçuk, on iki saattir ayaktayım ve bir okul, bir spor, bir yürüyüş falan. Serap'la yürüyerek döndük. Dedik otobüse falan hiç binmeyelim yani, yürüyelim, ayaklarımız açılır birazcık. Ama spor aşırı güzeldi. Yani ben pilatese şu an aşığım yani. Çok iyi geliyor. Vücudumu çok iyi hissediyorum. Çok böyle esniyorum, açıldığımı hissediyorum falan filan. Çok güzel gerçekten. Bayağı keyifli geçiyor. Ee, bir kere yaparken de çekerim. Bilmiyorum, Serap'a sorarım, eğer isterse o da çekerim. Güzel geçiyor yani. Şimdi de e, bir duş mu alsam diyorum. Ama bir yandan da biraz yatmak istiyorum. Öyle bir arada bir şeyim yani. Bugün okul çok yo- yorucuydu. Sabah üroloji servisindeydik. Sonra derse girdim. Sonra spora gittim falan. Bayağı yorucuydu yani. Zaten halimden de belli bu arada. Makyaj falan hiçbir şey kalmamış üstümde. Öyle. Şimdi ben bir duş alırım belki. Bir çay içeceğim. Ondan sonra Serap'la ay çöreği aldık. Ee, onu yiyeceğim. Ve canım çekti birazcık. Öyle. Böyle bir gün yani. Bir konuşayım dedim. Hiç konuşamadım çünkü bugün size. Onun dışında bir şey yapmadım bugün. Biraz belki kitap okuyabilirim. Çünkü ben burada şu an şu kitabı okuyorum. Onu da göstereyim size.
Şunu yaşamak ve bayağı da ilerledim bu arada. İki günde falan, iki günde bayağı okudum. Yüze gelmiştim. Ee, ama birkaç gündür okuyamıyorum. Okula çok erken gittiğim için. Bugün akşam biraz bunu okuruz. Çünkü en son nerede kaldığımı unutmak istemiyorum yani. İyi gidiyordu, hızlı gidiyordum. Öyle. O zaman ben şimdi kapatayım, dinlenme vakti. Ee, yine görüşürüz. Herkese günaydın. Bugün ameliyathane günü. Scrubs'larımı giyindim. Şimdi üzerime bir sivit giyeceğim. Üstüne de kaban giyeceğim. Hava çok soğuk. Saat yedi çeyrek geçiyor. sekizde hastanede ameliyathanede olmam gerekiyor. Öyle şimdi hemen çıkıyorum kahvaltıya. Sonra okula geçiyoruz. Ameliyat göremedik. Ee, üroloji bir buçuk aylık tatile girmiş şansımıza bugün. Biz de kantine iniyoruz. Sonra servise geçeceğiz.
Ya da onun parasını yerim.
Evet, ben en son sizi kapattıktan sonra e, üroloji servisine geldim. İlk başta bir kahve falan içtim. Sonra güzel geçti bu arada. Sabahki ameliyatı üzülmüştüm hani olmamasına ama e, dikiş aldık. Güzeldi şey. Neyle atılmıştı?
Zımba.
Zımba gibi bir şey de onun bir ismi var. Step. Neyse işte e, bir zımba gibi bir dikiş abi dedi ki hani siz almak isterseniz alabilirsiniz. Üç tane falan aldım ben de. Güzeldi yani. Kolaydı zaten ama keyifliydi. Daha sonra mesane yıkama gördük. Başka ne gördük? Şimdi sistoskopi olursa onu göreceğiz. Öyle yani. Şeyde oturuyoruz. Girişte oturuyoruz. Güzel oldu. En azından biraz daha dolu geçti. Bir daha bayağı bir şeyler anlatıyor. O konuda da iyi oldu. Ameliyathaneye gitmeye tabii üzüldüm ama neyse artık demek nasip değilmiş. Şimdi bekliyoruz. Ee, sistoskopiden sonra muhtemelen çıkarız gibi. Bir gibi de herhalde ders olacak. Ona göre okuldayım eğer çıkacağım.